Merhaba herkese. Bugün sizlere ne anlatacağım? Ee, herkes çok uzun saçlarım olduğu için yıllardan beri de en çok sordukları soruyu açıkçası ben sizle paylaşmak istiyorum. Herkes bana ne soruyor? İşte Aslı saçları nasıl bu kadar uzun oluyor? Aslı saçları bu kadar nasıl e, doğal ve güzel bakımlı durabiliyor? E, bize sırlarını paylaşır mısın diye sürekli soruyorlar. Açıkçası özellikle banyoda ne kullandığımı merak ediyor arkadaşlarım. E, bunlardan feyz alarak ben de sizlere birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Zaten çok büyük bir şeyler yapmadığımı göreceksiniz. Hadi bakalım izleyin neler yapıyormuşum. Fonda çok hafif bir müzik çalıyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ben elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum zaten. İnşallah YouTube'un bununla ilgili bir sorunu yoktur diye düşünüyorum. Şu an e, Beyrut çalıyor fonda. İnşallah hoşunuza gider. Öncelikle banyoda hangi şampuan kullandığımdan bahsedeyim. E, açıkçası oldum olası yıllardır ama yıllardır Pantene'i kullanıyorum. E, buna e, bu alışkanlığı ortaokulda edindim sanırım. Pantene'le tanıştım. Ee, ve e, ondan sonra da vazgeçemedim. Özellikle kokusu, e, saçlarımda bıraktığı his, doğallık çok çok hoşuma gidiyor. Şimdi izleyenler belki Pantene'in e, sponsorluğunda bunu söylediğimi sanabilir ama maalesef öyle değil. E, gerçekten çok içten söylüyorum. Pantene'i çok seviyorum. E, aynı şekilde Pantene'in şampuanının yanında e, bu, bu arada bu nem terapisi yazan ama ben her türlüsünü kullandım diyebilirim. Kendi saçlarıma uygun olan her türlüsünü kullandım. E, işte boyalı olduğu zamanlarda, zamanlarda e, boyalı olanlar için, e, yıprandığı zamanlarda yıpranmış saçlar için, işte bazen Aqualight serisi var yanılmıyorsam, onları da kullandım. Şu an elimde nem terapisi var çünkü yaz olduğu için biraz daha neme ihtiyacı var diye düşünüyorum saçlarımın. Ee, bunun yanında da aynı şampuanın e, saç kremini kullanıyorum. Yine Pantene nem terapisi, şöyle göstereyim. Pantene dediğim gibi bence dünyada birçok kadının kullandığı bir şampuan sanırım ama e, arkadaşlarım sürekli soruyor ne kullanıyorsun diye. Buradan da onlara bu şekilde de tekrar söylemiş olayım. Şampuan iyi, güzel, hoş, gerçekten e, çok çok etki ettiğini düşünüyorum saçlara. Çünkü Pantene bende ne kepek yapıyor ne ağırlık yapıyor. E, ve yani şöyle bir sırrım var, bilmiyorum artık yani insanların hoşuna mı gider, nefret mi ederler. E, Yani üç dört gün özellikle banyo yapmadan, saçlarımı yıkamadan, e, bunu duş almak tabii ki dahil değil ama e, saçlarımı yıkamadan durabiliyorum ve bu çok güzel bir şey. Çünkü arkadaşlarım sürekli ya ben her gün yıkamak zorundayım çünkü her gün yağlanıyor vesaire gibi şeyler duyuyorum. E, benim de yani zaman zaman yağlanıyor ama fönlü saçımı üç dört gün çok çok rahat rahat kullanabiliyorum. O yüzden e, çok mutluyum. Daha da uzatabiliyorum açıkçası. Çok zorda kaldığım zamanlarda bu süreleri daha da uzatabiliyorum. Neyse, benim yaptığımı siz yapmayın. E, şampuan çok önemli ama tabii ki banyo sonrası da çok önemli. Uzun yıllar e, şu ürünü e, Schwarzkopf'un Gliss isimli Hair Repair yazan şu saç spreyini çok kullandım. Banyo sonrası bunu güzelce saçlarıma şöyle çıkıyorum ekrandan ama nasıl? Oo. Evet, şunu kullandım. Ee, siyah kullandım. Neden kullandım? Çünkü üç X yazan bir seriydi bu ve çok güzel keratin kompleksi içerdiğini söylüyordu. Çok da güzel kokuyor. Ee, uzun yıllar gerçekten bununla mutlu mutlu yaşadım. Ama sonra neyi keşfettim? Sonra L'Oreal Elsev'in şu serisini keşfettim. Şöyle bir serum şeklinde. Evet, göründü. Güzel. Hem boyalı saçlar için olanı var, hem normal saçlar için olanı var. Ben normal saçlar için olanı banyodan sonra kullanıyorum. Nasıl? Ee, birkaç damla elime alıyorum. Şöyle güzelce yedirip yedirip saçlarıma. Evet, kamera almıyor. O kadar uzunlar. Şu an e, sanırım kalçalarıma kadar geliyor saçlarım. Bakımı gerçekten uzun saçın zor. E, çünkü zor kuruyor. Ama e, açıkçası çocukluğumdan beri uzun saça hayranım ve hala çok seviyorum kullanmayı. Şöyle uzaklaşarak uzaklaşarak elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. Böyle güzelce yediriyorum. Hop. Biraz da bu tarafa. Bunu e, saçlarımı hemen banyodan çıktıktan sonra sadece nemini böyle bir on beş dakika vesaire havluyla aldıktan sonra uyguluyorum. Güzel güzel her tarafına, özellikle uçlarına yedirmeye çalışıyorum. Çok dibine sürmüyorum çünkü yağlanma yapabilir. Evet, bu şekilde. Sonra ne yapıyorum? Şöyle e, geniş tabanlı bir fırçam var diyeyim. Tarağım var diyeyim. Fırça değil tabii ki, bu tarak. E, çok e, şöyle top top uçları var. E, çok çok kolay taradığını düşünüyorum açıkçası. Çok kolay açıyor saçımı. E, sizlerin de belki başka sırları vardır bilmiyorum ama bu geniş tabanlı, özellikle kare şeklindeki bu fırça benim saçlarımı gerçekten çok iyi açıyor. Wepa'nın ürünüymüş. Yıllardır da bununla saçlarımı güzelce tarıyorum diyebilirim. Özellikle saçlarımı tararken ıslak olmasına çok dikkat ediyorum. Çok çok önemli çünkü ben e, fönledikten sonra gün içinde çok da e, Çok da saçımı tekrar tekrar taramayan biriyim. Her gün her gün, çünkü kuru oluyor saç ve daha çok yıpranıyor. Özellikle banyo sonrası tararsanız bence hepiniz için çok daha iyi olacaktır. Şöyle güzelce açarak. Bakın ne kadar kolay açıl-, açılıyor görüyorsunuz. Ee, bu kadar uzun olmasına rağmen ve gerçekten dolanmış bir saçtı. Çünkü, e, <laughs> bu hafta hiç taramadım. Ama çok rahat açıldığını sizler de görüyorsunuz. Yine de aynen bu şekilde bu tarafı da rahat rahat önce uçlarından başlayarak şöyle. Ya benim saçlarıma ne kadar takıntılı olduğumu insanlar çok çok iyi biliyor. Ee, şu an tabii saçlarım biraz dökülüyor. Çünkü dediğim gibi hafta içinde taramayınca, e, taradığınız zaman saçlarınız çok düşür, döküldüğünü düşünebilirsiniz. Ama aslında, e, her gün işte yüz tel kadar saçlarımız zaten dökülüyor. Bunda korkacak bir şey yok. Yani bu şekilde saçlarımın taraması bitti, gördünüz. Bir de şöyle önden arkadan yaparsak hop, harika. Gerçekten de, e, bu yani kullandığım en güzel ürünlerden biri saçım için. Hem ıslakken hem kuruyken kullanıyorum. Ee, şöyle de saçlarımı ondan sonrası şöyle bir hareketle tabii uh, kendimi gösteremedim. Bunu üç kere yaparak, bunu da yıllardan beri de aynı şekilde, neden bilmiyorum. Herhalde daha iyi kuruduğunu düşünüyorum saçlarımın. Üç kere böyle saçlarımı ön arkaya sallayıp atarak, e, güzel bir görünüme kavuşuyorum herhalde. Saçlarım bu şekilde çok sağlıklı kaldığını düşünüyorum. Umarım siz de etkilenmişsiniz, beğenmişsinizdir. E, bu serum için açıkçası sadece, e, L'Oreal'in L'Oreal markasından kullanmak zorunda değilsiniz. Çünkü benzer markalarda da, e, benzer ürünler var. Şu an nefes nefese kaldım. Kusura bakmayın. E, hatta şöyle Kerastase'ın ürününü de çok severek kullanıyorum. Çünkü aynı özellikte bir ürün. Sadece serum olması sanırım yeterli. E, e, bunu da şöyle yapıyorum. Saçımı birazdan fönleyeceğim. Her gün, e, rutin olarak fönlüyorum zaten. Yani her banyodan sonra diyeyim. Ondan sonra da şu boyalı saçlar için olanını, çünkü bunun yapısı, e, normal saçlar için olanından çok çok daha, e, daha hafif bir yapısı var. Çok çok farklı yapılar. İkisini de karşılaştırınca göreceksiniz. Bu daha inceltilmiş bir ürün gibi. Bunu da günlük olarak fönden sonra saçlarımın uçlarıma birer damla, e, elime yayarak kullanıyorum. Ve gerçekten çok parıl parıl, çok sağlıklı bir görünüme kavuşuyor saçlarım. E, yaz kış demeden bu ürünleri mutlaka kullan-, kullanıyorum saçıma. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.